Şimdi bir tane Arap indirdik ama Leyla Leyla uçuyor. Mardin Mardin mi başka bir şey mi bilmiyorum. Şimdi bakalım, kepçeyi aldık elimize. Gel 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 gel. Bakacağız. Nerede o? Göremiyorum. Hala burada, burada, burada. Burada göremiyorum. Gel, gel. Gel, gel, gel. Bu tarafta göremiyorum bakın. Görebilsek. İndi bir şey Arap da. Lan kuşlara bak ya. Gel. Dur bak. Gel, gel, gel. Bir görsek yürü. Ha şurada böyle yavru bir şey. Dur bakayım. Gel. Ne bu böyle? Gel. Arap dolapçıya benziyor. Aynı. Genç bir kuş. Ne bu? Siyah bir şey. Gel. Bakalım yemiyor mu ya? Yeme geliyor mu? İyi geliyor. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Ulan kuş nerede? Kalktı sanki, indi mi? Gel gel gel. Gel gel. Bakalım. Bakın orada. Gel gel. Gel gel gel. Heh, yanaş. Şöyle bir yanaşsın, ben alacağım onu. Bakın orada beyler. Ulan gene <laughs> ya arkadaş ya. Kendime kendim kuşu kuş aldırdım, iyi mi? Bu tam kepçeyi vuracağım botun. Bota kep, kepçe takıldı. Bakın orada. Şöyle bir yanaştırayım onu. Gel. Heh. Tamam, şöyle bir yanaşsın, alacağım onu ben de. Yanaşmasını bekliyorum. Benim tam kepçeyi şey yaptım. Bakın orada. Gel gel gel.
Ha siktir, kepçenin altından kaldırdığım kuşu yakalayamadım. Gel gel gel. Gel gel gel. Bakın karşıda. Uyanık ya. Bakalım bunu yakın, durdurayım o zaman videoyu da. Evet beyler geldi. Gel. Bakın burada. Heh, yanaştı iyice. Bakın bizim. Heh, burada bakın. Evet beyler aldım. Şimdi aldım. Şimdi aldım. Şimdi alalım. Gel bakayım sen. Siz düşün. Çık. Çık lan bizim kuşa bak. Sen çık. Heh. Şimdi aldım. Böyle genç bir tane dolapçı herhalde. Dolapçıdır. Tahminime göre dolapçı. Böyle görüldüğü gibi. Bunu bir çıkartayım fileden. Tamam. Bugün iki oldu.